Evet arkadaşlar, şimdi ben kendim ve öğretmenim.
Ve
Şimdi ben kendi kütüphanemi yapıyorum.
evet, başka ne diyecektin?
Ve burası zaten abimin kütüphanesi. Burada abimin bir sürü kitapları var. Şuradaki alt yatakta da orada bir sürü kitapları var. Abimin hazinesi orası.
Evet. Evet, devam edelim. Sen şimdi kendi kütüphaneni oluştur. Neler koyuyorsun bakayım? Direkt yere dizebilirsin masanın üstüne anneciğim.
Ah, tamam.
En sevdiğin kitabın mıydı o?
Bu.
Evet, Penguen Karcan.
Evet. Bu e, bunu da seviyorum.
Tamam, Köstebek. Konuşsana Can.
E, arkadaşlar değişik değişik kitaplarım var. Şöyle.
Evet. Bunları biz sana ne zaman okuyorduk Can?
Akşamları. Evet arkadaşlar, şimdi bunu e, koyuyorum.
O ne? Timbo ile Zimbo.
Adlarını bilmiyorum çünkü okuma yazma bilmiyorum.
Evet. O neydi? Minik Filo.
Minik Filo'yla dedesi.
Evet. Evet. Uzun kuyruk kıvrak.
Evet.
Sonra.
Şimdi geriye kaldı büyükler.
Tamam.
Şöyle yapayım.
Tamam. Oh.
Arkadaşlar burada da en özel kitap var. Atatürk'ün kitabı.
Evet, Nutuk değil mi anneciğim?
Evet.
Onu büyüyünce okuyacaksın değil mi anneciğim?
Hı hı. Ee, böyle şey güzel olur mu?
Oluyor oluyor, dizebilirsiniz. Bak buralara da dizebilirsin anneciğim.
Bunu ilk defa görüyorum.
Can.
Aa, olur.
Evet. Tatil günleri.
Burada benim eğitim kitabım bu. Evet arkadaşlar, diziyorum böyle.
Can, bu Aslan Kral'mış.
Evet, Aslan Kral arkadaşlar. Aralarından en çok sevdiğimden bir tane daha bu arkadaş.
Oo, o neydi? Kral Tutu'nun yasakları.
Evet arkadaşlar, bu çok süt seviyor.
Hı hı.
İneğinden her gün süt sağıyor.
Evet, sonra?
Sonra içiyor bir güzel. E, hatırlamıyorum. Es, çok eskiden okuyordu babam bunu bana akşamları yatacağım zaman.
Evet.
Aa, şurasını.
Tombik boyama kitapları, tomurcuk boyama kitapları. Bir dakika.
Ay, ay, ay.
Bir saniye anneciğim.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum.
Ee, bu da sonuncusuydu arkadaşlar.
Onlar neydi Can? Ha, onlar okul öncesi eğitiminiz.
Bunlar evet, içinde böyle bir sürü güzel etkinlikler var. Böyle bir video da çekeceğim, etkinliklerimi, eski et, etkinliklerimi tanıtma videosu.
Tamam.
Onu da o da güzel bir video olacak arkadaşlar. Onu da iz, izleyin mutlaka.
Peki öğretmenine şu an ne diyeceksin? Sen şu anda kütüphaneni tamamlamış oldun.
Evet. Öğretmenim, eminim videomuzu beğenmişsinizdir. Sevgili öğretmenim, bu da benim kütüphanem.
Umarım beğenmiştir öğretmenin, değil mi?
Evet.
Bay bay.
Bay bay.